Megastar Tarkan son günlerde dünyada yaşanan olaylara sosyal medya hesabından paylaştığı mesajla tepki gösterdi. Tarkan, eşi Pınar DilekTevetoğlu ve kızı Liya ile sarıldığı sevgi dolu fotoğrafını paylaştı. Ünlü şarkıcı yayınladığı fotoğrafa, "İnsanlığın çivisinin çıktığı şu tuhaf zamanlarda bir daha anlıyorum ki sevgiye sığınma zamanı, ailemize, sevdiklerimize sarılma zamanı" notunu düştü. Türk müziğinin başarılı isimlerinden kırk sekiz yaşındaki Tarkan, uzun süredir eşi Pınar Tevetoğlu ve kızı Liya ile Almanya'da yaşıyor. Salgın nedeniyle tüm işlerini erteleyerek sadece ailesine zaman ayıran Tarkan'ın eşi ve kızına sarıldığı fotoğrafı dört virgül dokuz milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaşmasının ardından ünlü isimlerden de yorum geldi. Paylaşımlarında kızının yüzünü göstermemeye dikkat eden Tarkan'ın fotoğrafı kısa sürede binlerce yorum alırken dört yüz altmış dört binden fazla beğeni geldi. Emel Sayın, Sibel Can ve Nilgün Belgün gibi usta isimler de Tarkan'ın ailesiyle paylaşımına nazar boncuğu emojisi koyarak karşılık verdi.